Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Dur. Böyle şey, bir tane böyle kılıçlı oğlum var yani bu korumam ama ben bunları oğlum diyorum. Bir tane kılıçlıdan var. İki tane de bu küçükten var. Şimdi arkadaşlar ben buraya inekler koydum. Buraya da ne koysam diye düşünüyordum. Siz yorumlara yazın bakalım. Şimdi ha, ne koysam ya? Ne koysam, ne koysam, ne koysam? Köpek mi koyayım? Dur bakalım. Köpekler de güzel olabilir. Güzel olabilir. Benim babam ya özgür. Şimdi şunları besleyelim. Bunları salona salacağım. Bakalım o zombilerle kavga edecek mi diye. Ama dur bak, önce bir beslemeden salacağım bunları. Önce bir beslemeden salacağım. Tamam, saldırmıyorlar. Şimdi de bir besleyip saldıralım. Bak, öldürüyorlar tavşanları. Bak. Bak, kavga çıkacak şimdi. Ha? Kolluyorlar tavşanları. Öldür tavşanı yavrum. Öldür. Sen bir köpeksin. Aferin. Helal olsun sana. Seni çok sevdim bak. Dur. Seni bir hemen besleyeyim. Çünkü seni çok sevdim. Şimdi alalım. Ben dur. Ha. Besledim mi? Lan dur bir gitme, anasını satayım. Arkadaşlar bir yerinde durmuyor. Hah. O tamam, bu beslendi. Kalk. Kalkmıyor, neyse boşver. Dur. Öbür günleri de besleyeyim. Öldürdünüz mü tüm tavşanları? Tamam. Bunları öldürmeyin sakın. Yoksa ben şeyi öldürürüm. Şaka şaka öldürürüm. Tamam. Lan ne yapıyorsun orada? 2 saattir burada bu gerizekalı. Lan.
Bak kızdı. Gerizekalı dedim ya. Ya Allah'ım yarabbim. Bak ben sizi beslemeye uğraşıyorum. Bak kemik getirdim, yemek getirdim size ya. Niye yemiyorsunuz? Siz köpek değil misiniz? Önce bir ha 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 al al ha. Tamam. Bu da beslendi lan. Ay eğilmişim. Ay diyemedim. Ha, kapıyı kapatalım. Şimdi bunları da tamam. Kaçtı. Ah. Tamam. Ah. Hadi şimdi siz bir evcil oldunuz. Ya hep bu kapıya gelmiyorlar. Ben sinir oluyorum. Niye böyle yapıyorlar? Neyse. Dur. Ya gece bir olmuş diye de bakamıyorum. Nereden bakacağım? Bekle şuradan. Burada hala mı bu var? Yok anasının gözü, ne yapıyorsun burada? 2 yıllık tuvaletini mi yapıyorsun ya? Sabahtan beri burada ya. Lan baka girdi ya. Ha? Gel bakalım. Gel gel. Bak hemen bana bakıyorlar. Ne bakıyorsun lan? Hı, Görkem gibi. <laughs> Bak ya. Bak seni öldürürüm bak. Aynı ağzına. Yürü. Yürü lan. Aha geçemiyorum neyse. Bak bu kardeşi de geldi ya. Allah ya sabır. Neyse ben çıkacağım da bunlar da gelirse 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 oh gelmiyor tamam. Lan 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 kuyruğu sıkıştı. Kafası <laughs> Arkadaşlar buraya ben havuz yaptım. Ama bok gibi olmuş değil mi? Değil mi arkadaşlar? Böyle bir havuz mu? Anne havlu getir. <laughs> Sanki banyodan çıkmış da annem, sanki annem var da banyodan çıkmışım. Annemi çağırıyorum, abla istiyorum.
Arkadaşlar ben şöyle lan niye kalkamıyoruz ha? Bunun diyorum üstüne de mi ev yapsam? Bakın arkadaşlar ben size burayı şey yapmayı unutmuşum galiba. Lan köpekler de yanıma geliyorlar. Öleceksin gerizekalı, niye geliyor? Ağzına sıçtı bunu. Bak burayı da ben yaptım. Güzel olmuş değil mi? Güzel olmuş diyenler bu videoyu beğensin ve abone olmayı unutmasın. Ananız. Creeper girmiş. Ananız. Lan köpeklerim. Saldırın, saldırabiliyorum. Ha, yani niye saldırmıyorum ya? Saldır. Hiç gerçekçi yapmamışlar bu. Bakın arkadaşlar elmaslama. Şuraya azıcık daha bir şey koyalım lan. Dopdolu elmas var. Elmastan en çok elmas var. Bu kapıyı o yüzden göstermiyorum. Bir de bu oyunu indirip yanıma gelirsiniz. Elmaslarımı öp el ucundan. Şaka şaka. Siz öyle şeyler yapmazsınız. Ben sizi biliyorum. Siz hiç öyle bir şeyler yapmazsınız. Burada da ben ev yapıyordum. Yarım kaldı evim. Lan içine neler girmiş ya. Hadi gelin köpeklerim, eve gidiyoruz. Ben girince zaten hemen yanımda belirler onlar. Bak belirdi. Bu belirir ya yanımda zaten. Bak nasıl belirecek şimdi içeride bak. Bak bekle. Lan. Hala mı? Ulan bu da çıkmış. Bak bak. Nasıl belirdi? Ha, bak bak. Nasıl belirdi gördünüz mü? Ben bu tasmasız mı? Bu tasmalıymış. Abi nerede? Bak kaç tane köpeğim var? 2 2 4 4 4 tane köpeğim var. 3 tane de korumam var. 4 tane köpek, 3 tane koruma.
Acaba bir tane daha mı kılıçlıdan koysam diyorum. Yok ya. Evimde ama çok güzel almamış mı evim arkadaşlar? Ha? Bakın ya. Bakın kocaman bir salon, odalar. Bakın bu ablamın odası, Nida'nın odası yazıyor. Bu da benim odam, Eymen'in odası yazıyor. Bakın burada da elmas var diyeceğim. Çok altın var. Bir de altın elma var. Ana. <laughs> Arkadaşlar ya. Ben kırılmış, tamam. Kırılmadı sandım bir anda. Lan ne aldın sen ha? Aa, aldı sanmış şeyini. Aldı sandım şeyin içine girmiş. Ben şimdi neler yapsam? Dışarıda gezinsem mi? Evime ya odalar mı yapsam? Güzelleştirsem mi? Diye düşünüyorum ama evime de ne yapacağım ki? Keşke burada saksı olaydı da saksıyı koyaydık bir köşeye, içine de çiçek. Öf, ne güzel olurdu ama o kadar da gerçekçi yapmamışlar yani. Öyle yapsalardı ben şaşardım. Arkadaşlar siz şaşar mıydınız? Şaşardım diyenler, şaşardım diyenler bu videoya abone olsun. Şaşmam diyenler bu videoyu beğenmesinler. Arkadaşlar ben kapıdan çıktım ama köpeklerim niye geliyor? Gelmesin ya. Arkadaşlar şuraya gideceğim ve videoyu bitireceğim. Çünkü yoksa çok uzun bir video olacak. Bakın ta gölün başında bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bu videoyu abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.